Herkese selamlar, ben Berke. Bugün sizlerle e, Nefer banner'ını atıyoruz. Neden? Güzel bir karakter, hem de e, sonra da o, geç de olsa işime yarayabilir. O yüzden Nefer atıyorum. Çıkmazsa da en azından şey gelir, piti birikir. O yüzden Nefer'imize bir ilk atışımızı yaptık. Umarım dört yıldızı bari düzgün verir. Bendeki hepsi... Ey kılıç. Silah vermesi daha iyi aslında. Bir son bir kez bakayım. Ee, altı olabilir. Aslında şu ikisini verse olur ya. Bir anda vazge-, bir anda benim tutarsızlık. Neyse atalım. Bakalım. <laughs> Galiba, galiba alamıyoruz ya Nefer'i. Lazım olur falan dedim de galiba alamayıp götümün üstüne oturuyorum. C altıymış lan. Üzdü. C altı mısın? Yok değil ya galiba. Güzel bir bakayım. Olmama oranın çok yüksek hocam. Bir dakika. Evet değil. Güzel. C tamam. C dört. Şeye bakalım. Bak bu C altıymış, evet doğru hatırlıyorum. Birinin C altı olduğunu hatırlıyordum. Colette miydi? Neydi lan bu karakter? Bundan da şüpheliyim. Bu da C altı olabilir. O yüzden attım. Haydi. Dönmüyor abi, dönmüyor. Haydi. Bakalım. Dönüştürme yerinde daha net anlarım. Evet C altı. <laughs> Abi gözleri kapattım. Nefer'i aldım ya. Gözleri açtım da. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Ne geldi hakkında hiçbir fikrim yok. Haydi bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Galiba çıkmadı. sekiz, dokuz ve on. Oğlum ben en yakında kimi aldım ya? Oo, ben yakın zamanda karakter aldım mı onu bile hatırlamıyorum. Öyle bir sıkıntı var yani. Neyse versen bakayım bana üç tane hocam. yirmi. Arkayı döndük ya. Görmeme işi. Gene bakmadan atma işleri devam. Ses geldi. Sesi aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam bu da şeye doğru güzel. Aha işte bu. Nefer. İşte böyle alırım be.
Güzel. İyi oldu. Çok güzel oldu, tamam mı? Ya bildiğim kadarıyla şu an Mavuika'dan sonra en iyi vuran karakterlerden bir tanesi. Bulunsun. Elimizde olsun. Bilseydim aslında şeyle çok iyi çalışıyormuş. Ben onu bilmediğim için almamıştım. Ha bak manken. Ee, Lauma ile iyi çalışıyormuş. Bilseydim <laughs> Lauma'ya atardım bu arada. Aslında birçok karakterin değeri sonradan anlaşıldı. Yani şu ikisini alırdım mesela. Şöyle hem bendekileri de biraz görmeniz için geziyorum. Güzel, aklınızda işe yarar dediğiniz bir deste önerisi varsa yorumlarda atabilirsiniz. Nefer'i de almış olduk. Ya çok sevdiğim bir karakterdi. Ya görünüş olarak süper bir karakterdi. Ee, özel saldırılarını falan sevdiğim için almak istedim. Ee, desteğiniz iyiyse ve ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumdaysanız sizin de Nefer'i almanızı, yani yüksek bir D B S olduğu için sizin de Nefer'i almanızı tavsiye ederim. Evet doğru, tamam, bu dest yapmanız gereken kombin de bu galiba, yanlış biliyorsam. Diona mı şüpheliydi? Bir Diona'dan emin değilim. Diğerleri doğru. Şeyleri de ona göre mi ayarlamış lan acaba? Bilmiyorum, ona göre mi ayarlamış da. Bu karakteri beleş alabiliyorsunuz bu arada oynuyorsanız. Ee, Diona zaten hani <laughs> selam vereni çıkan bir kart. Lauma ve Nefer çıkarmak sizi zorlayabilir. Onun dışında başka tavsiyem yok. Bakalım. Kullanabilecek miyim? Biraz da onu test edeyim. Dur bir dakika. Hop. Koştu diye yanlış anlamayın.
輪廻とはの安眠。
Galiba şeyi yanlış yaptık da.
自慢の叫び。
Ya yanlış yapa yapa size aslında ne kadar yanlış bile yapsanız imha konusunda iyi bir kart olduğunu şöyle göstermiş olayım dedim.
皆のために祈る。心を覗かせてもらうよ。
Abi şu şeyi çok güzel ya. Anlık kritiği vuramadım ama o biraz beni üzdü.
自慢の叫び。
Ayçiçeklenmesini yapabilirseniz genelde her boku öldürüyor abi. Bu arada aldım da biraz bilgi verebilirsiniz. Lauma dışı kullanılabiliyor mu? Onu çünkü o kadar araştırmadım. Ben Nahida ile kullanmayı düşünüyordum. Ya bir takım yaparsam büyük ihtimalle Nahida'lı bir takımda kullanacağım. Ve artı şeyi almam lazım. Ama bunlar sonraki günlerin konusu. Ee, videoyu beğenip like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Ama oyuna yeni başlıyorsanız Nefer değil de Furina almanızı da öneririm. Çok güzel bir yardımcı karakter bende var diye almadım. En kötü silahını alabilirdim. Çünkü silahıyla Furina daha iyi oluyor. Hatta ya da neyse. Ya da geldim gazaya, atacağım. Atacağım. Seni değil de. Şunu istiyorum ya. Bir anlık patlattım abi. Bakmıyorum. Alırsam, alırsam alırım. Alamazsam canımın sağlığı. Evet, alamadım galiba da. Yani anlık gazdı o. <laughs> Gene biriktiririz. Yani <laughs> birikmede bir sıkıntı yok. İnşallah artık videolara da döndüm. Ve daha hikaye modunda da oynayacağım çok yer var. Daha bildiğiniz şeyle biz Mavuika ile en başlardayım ben. Hikaye olarak. Hatta takip etmek isteyenler için şöyle göstereyim. Daha buradan alacağım. Ve e, Mavuika'yı yapmam için şunları falan tamamlamam lazım. Bunlar verecek. O yüzden benim daha bir iş toplayabileceğim yerim var. Onları da yapıp sonraki karakterlere biriktiririz. Ya o yüzden rahat olun. Şu an yorumlarda o silah atmana hiç gerek yoktu diye çıldırmanıza gerek yok. E, aldığımızda belli olsun canım. Bir nefer aldık yani. Bakalım hiç arkadaşlarımızdan alan var mı? Var da bu da benim ikinci hesap. E, çok gelişmiş bir hesap değil. Ama bununla da isterseniz bir video gelebilir. Admin Limon'un hesabı da bir arada alacağım. Kendisi galiba oynamıyor ne zamandır. E, şu sınav ayı haftası, ayı demeyeyim. Sınav haftası bittiğinde daha da fazla ve sık sık Genshin gelecek. Biraz duraklama olacak. Yani video stokluyorum. Video stoklayabilirsem zamanında sınavlara girmeden. Ya bugün stoklayabildiğim kadar <clears throat> stoklayacağım. Sınav haftasında ölü taklidi olacak. Kusura bakmayın.
Ya kısaca bu açıklamayı dinlediğiniz için teşekkürler. Artık sizi gerçekten bırakayım. Hoşçakalın.